Uyanın tayfalar. Kalkın. Görev yapacağız. <laughs> Kalkın lan.
<laughs>
Uyanın. Uyandınız mı? Ayıldınız mı? Hadi.
Galiba uyandık.
Tamam, ayıldım.
Tamam.
Jack Sparrow bize görev verecekmiş. Evet, Castaway'den Jack Sparrow'un görevini alacağız. Bunları ben okumuyorum şu an ya. Çok önemli miydi? I inch Pirates of Caribbean team'i çalır.
Suda yürüyorum.
Çalır mı?
Evet, inşallah çalır.
Yok.
Abla pardon, ben dinlemedim.
But them always promise want to know its name.
Önemli bir şey söylemiş miydim? Bakın bu da benim tipim arkadaşlar. Çok yakışıklıyım değil mi?
Then listen close. All you think you know about your life is you will see those cursed shores with new eyes.
<laughs> Dur. Listen close dedi.
When you raise up the
Hadi tayfa! Yelkenler fora!
Çapa kaldırsaydık.
Kapa, çapa kaldırın. Aşağıda değil çapa, yukarıda.
Dur
Geminin cefakar tayfası tek başına çalışıyor.
Nereye gideceğiz şimdi?
Bence ileri baksan görürsün.
Ha, şu ilerideki adaya mı gideceğiz?
Yani ada da demeyeyim de geçit diyelim.
Twelve seconds later.
Beyler durun. Önümüzde kayalık var.
Zaten oraya gitmiyor muyuz? Ha, tamam. Oraya gitmiyormuşuz.
Ne yaptın? Karaya mı oturdun?
Yo şey ee, ama belki birazcık su almış olabiliriz.
Yo, kim demiş?
Çok azıcık belki, bir ihtimal. Aha. Şey var.
Aa, burası şey değil mi?
Aynen. Bir tam bir suya atlasana. Bakalım bir şey olacak mı?
Atlayamıyorum.
Ha, atlanmıyormuş.
Ben sizi uzaktan görüyorum. Siz gemidesiniz.
Ben de sizi uzaktan görüyorum, siz gemidesiniz.
Ben de sizi uzaktan görüyorum. Siz gemidesiniz.
Oha. O zaman şey olduk şu anda.
Acaba kedi de öyle görüyor mudur?
Ay, kedi de bizi acaba uzaktan görüyor. Ben kediyi de uzaktan <laughs> görüyorum.
Aa, eğer dümeni bir yere çevirmezsen kayalara çarpacağız.
Öyle şeyler.
Sola çevirdim.
Şu an ilginç kıyı... Hayır, sağa çevirdim.
Kedinin soluydu.
Peki. Gökyüzüne baksanıza, güneşi görün.
O da korkunç.
Oha, güneş tutulması. Yoksa ay tutulması mı?
Hımm.
Güzel soru. Bayağı bir şey tutuluyor gibi burada.
Aynen. Harita sende mi?
Harita mı?
Tamam, kitap.
Kitap var. Ama kitapta da
Jack Sparrow var. Aha, Jack Sparrow'u kurtaracağız buradan. Görevimiz Johnny Depp'i bulmak. Amber Heard dövmüş, o yüzden ölüp bu adaya düşmüş.
Abi o drama çok güzel değil miydi ya? Ben takip ediyordum bir ara o dramayı.
Aynen, bu arada cidden güzel dramaydı. Peki sence Johnny Depp mi dövdü, Amber Heard mı dövdü?
Bence Amber Heard dövdü her türlü.
İkisi de birbirini dövdü bence.
Ha?
İkisi de birbirini dövdü.
Johnny Depp'in ses kayıtları var mahkemeye sunduğu.
Ya, arkadaşıyla konuşması şeyi varmış. Arkadaşı da hatta kimdi? Orada kocaman giriş var süslü bir şekilde. Oraya niye gitmiyoruz? Ben harita var diye sizi takip ediyordum.
Ne girişi var? Hani nerede giriş?
Evet, o girişe niye gitmiyoruz gerçekten Uğur?
Bak orada kilise gibi bir giriş var. Kemikli memikli.
Ya kaptanlık da bir yere kadar, hem kaptan hem gözcü mü olayım? Gözcü biriniz olun.
Kaptanlık ne abi, bunu yapmayacaksın da ne yapacaksın?
Kaptan dediğin gözcülerinin gözlemlerine göre mürettebatına emir verir.
Bir şey gördüm.
Evet, burada şelaleler var. Allah, bir şey oldu.
Burn bright, accursed light, upon tales of old and ill deeds long past.
Lan. Geldik, ışık yandı. Aha, dur dur dur. Take flame diyor. E, alamıyoruz. No, aldım. Aldım değil mi?
Aldın aldın.
Heh. Tamam, sen de aldın mı?
Burada iki tane daha e, şey var. Lantern var. Buraları ya- e, aydınlatman lazım.
Tamam. Aha. Açtım.
Açtık.
Açtık. Ma- Martı var.
Vay mı?
Martı var asıl. Martı'yı öldürün.
Ölümsüz abi Martı.
Ölmüyor.
Gemi, gemiye sıçarsan seni döverim Martı. Zaten kuş sorunu yaşıyorum. Aynen, handler demiş. Tamam, ben, kaptan benim, ben alacağım. You can't handle this.
Wow, güzel şaka.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Hazır mısınız? Çekiyorum. Ya ben çekecektim. <laughs> Kaptan benim.
İlk ben girdim.
You can't handle.
İlk ben girdim.
Tamam, dikkat edin, burada bu bir tuzakları olacak. İçimden bir ses öyle söylüyor.
Ben girdim.
<laughs> Kübra düştü. Ah, ben de düştüm.
E sen de düştün. E ben de atlıyorum o zaman.
<laughs> Sen de atla. Gelin, kaydırak var burada. Whee! Whee!
Çok güzel.
Dur dur dur. Sanırım kaydıraktan devam etmeyeceğiz. İçimden bir ses öyle söyledi. Açıldı kapı.
Nasıl açtın?
Ha, ben kaptanım. Açarım. Sadece kaptanlar açılıyormuş.
Climb up here and lower me cage.
Şurada mı?
I'll make it worth it.
Burada bir şey buldum ben. Bak parlıyor. Cage key buldum.
Is that the key to me cage ye be holding? Oh, that's a welcome sight.
Ha, şu yukarıdaymış.
But it'll do me no good while I'm stuck up here.
Nerede ya?
Şu bak yukarıda.
See if you can't find a way to climb up and set me back on the ground
Kafanı kaldır.
Hani orada görünmüyor.
where I belong.
Bak orada şeyde. Kafeste.
Görünmüyor işte.
Bak kafeste şurada.
Tamam ben de o kafese bakıyorum. Kafes boş görünüyor bende.
Vur kılıcını.
Bir dakika. Elimde anahtar olduğu için kılıcı seçemiyorum. Bir dakika.
Adam öldü ya.
Oh, me head is killing me.
Zaten ölü olduğundan olabilir mi?
Allah! Ben düştüm yanlışlıkla.
Aye, it's not exactly a dignified reunion, but I do welcome being back on the ground.
Şu an ben de düşüyorum seninle.
Düşenle düşülmez. Sadece kafası varmış ya.
Evet.
Ben de diyorum adamı niye görmüyorum? Sadece
Being that I'm unable to
Ben de aynen aynen.
kafası varmış.
provide my own means of locomotion, you'll have to carry and make sure your hands are clean.
<chuckles> Düştükten sonra da kafam beni öldürüyor, baş ağrısı falan dedi. Tek başı olduğundan olabilirmiş, evet.
I don't want fingerprints all over me skull.
Evet peki.
Sweet freedom!
Geldi mi kafası?
Geldi.
Ah, it feels good to
Kafası geldi değil mi?
Kafası yeni geldi.
see in more than one direction.
Yeni geldi.
All these years I've spent one...
Nerede headless bir şey bones varmış. Nerede?
Burada.
Hah.
Buraya koyacaksın kafayı.
Ah, new body at last.
Hah.
Kaldır kaldır. Kaldır kaldır kaldır. İndir indir.
Ne yapıyoruz? Güneşi mi hedef alacak?
Aa, anladım. Fenerleri yakacağız.
The lighthouse. The only way
Olabilir.
Dur.
ye'll sail aboard that ship is to stow
Gözüne tut. Gözüne tut.
<chuckles> Gözüne tut ne ya?
away. I wonder if their little secrets still be stowed about here.
He şey önünü göremez. Kaza yapar belki.
Çarpacak çarpacak.
The keeper took it when he ratted me out to the others and they set upon me.
Aha anahtar.
Ne olur merdivenlerden iniyorum demeyin.
Bence yürümek indik valla. Medeni insanlar gibi.
Yap.
Buğra Geronimo yaptı.
O ne demek şimdi? O ne demek şimdi?
Bana medeniyetsiz dedi.
<chuckles> Ne oldu gittiler.
Aha kendi vücuduna koydum.
Koymasaydın şunları dinliyorduk.
Pardon.
Kaybol kayboldular hemen.
Tamam şimdi.
Sanırım ben sizi şey yapacağım. Yönlendireceğim. Nereye gitmek istersiniz?
Ee, şey.
Burası Venedik gibi oldu.
Bir tane az önce gemi yaklaşmıştı. Ha bak bir tanem seninle birlikte şeyde geziyoruz.
Ona mı gitmek?
Venedik'te geziyoruz. Ha, bence o gemiye bir gidelim.
<chuckles> Kübra'nın o akıl almaz tepkisi peki.
Hiç heyecanlanmadı.
Hiçbir şey dememesi.
Kusacağım çünkü.
Bak şuradaki gemiye gidelim Buğra.
Buna gitmeyelim mi?
Gördün mü? Ha, şu arkandaki gemiye gidelim.
Buna gidiyoruz.
Aynen. Oha bak Grim Reaper.
Aa.
Ne
Bakın şimdi arkasından çaktırmadan gireceğiz, tamam mı?
kadar çaktırmamış.
Biraz daha biraz daha yanaş. Hah, aynen böyle.
You who have lingered in this forsaken place.
Aha, Ferryman. Gelin, Ferryman'i buldum. Ateş aldık, şu aldım oradan. Allah!
Aa.
Aşağı inin, gelin gelin aşağı.
Your secrets are laid bare. Come on, Doggy.
Tanıdık bir simayla karşılaşmak üzereyiz.
Come to Jack and get the bone. Come to Jack and get the bone. Good boy.
Aha.
This bone's much nicer than those rusty old keys. Look, I'll try a bit first. See?
Jack Sparrow!
I know what you're thinking. That dog is never going to move. Therefore, I propose a wager.
Karayip Korsanları müziği.
I can lure him over faster, then you can take the keys from his mouth and let me out. The winner gets this delicious bone.
Açayım mı?
Bilmem.
Var mı?
Açsan mı?
Açayım mı Johnny Depp? Açtım.
Don't say much, do you? Very wise. When endeavouring an escape, silence is generally best. However, as I've had no one but a recalcitrant mutt to talk to for far too long, I shall bow to my collegial nature and introduce myself. I'm Captain Jack Sparrow.
Ben de Kaptan Uğur Arı.
Though, since you came here to rescue me, you probably knew that already. And you must have heard tell of my heroic journey to acquire this, greatest pirate treasure of all.
Büyük hayranınız.
The last thing I remember was standing at the helm of the Pearl as we made our escape. Suddenly, there was a loud, booming, cannonballing sort of noise. A cannonball, perhaps.
The scenery's not very inspiring,
Değil mi? Bir top sesi varmış.
<laughs> Aynen.
Top sesi gibi çok gürültülü bir şey.
but it's good to stretch me legs.
Top olabilir diyor.
Now, let's get off the ship before... Stay where you are! That happens. You, from the living world. Why have you interfered with my work? Consumed the Sea of Thieves itself.
Aha, ammo chest buldum.
That's Captain Jack Sparrow, mate.
Çok işimize yarar burada diye tahmin ediyorum.
Aynen.
O zaman boss fight
Doldur.
And I think you may be
geliyor.
Aynen.
overreacting a smidge. It's
Allah.
Aa, sağdan biri çıktı.
your actions. Already the sands of time have trickled into oblivion, and we are discovered interlopers.
<laughs> Flying Dutchman.
Yaşasın,
Abi şey olduğu
We might put an end to
savaş yapacağız.
savaşsal.
calamity before.
Davy Jones nerede?
Yukarıda abi. Kamerasında.
Oha, ne çabuk batırdık.
Dümen, dümende pardon.
Hayır, bence batırmadık. Suyun içine girebiliyor o gemi.
Hı.
Diğer taraftan çıkacak.
Tek, tekrar.
Benim topum bitti. Topum bitti.
Yatan al koş.
A! Uçtum ben.
Aa çıkan var.
Nerede kılıcı? Allah.
Ne oluyor? Bunlar ne?
Crawler.
Davy Jones'un yaratıkları işte. Böyle şeyler. Fena vuruyor şu yılanlı olanla.
Evet.
Gelin, daha var, daha var.
Company.
Elektrik çarptı beni.
Kılıcım
Ben
Helal.
nerede?
arkadayım ben. Kaptanı koruyorum. Şeyi. Allah.
Ölür müsün yılan balığı arkadaş?
Allah. Ölüyorum. Ölüyorum.
Bu baya büyük.
We've got company.
Ben Jack'e yardım ediyorum, edemiyormuşum. Ben kaptana yardım ediyorum. Kaptan sağlammış. Jack ne yapıyorsun Jack? Kolpadasın A Q. Ah. Yarım saattir öldüremedin ya şunu.
Atış serbest mi?
Serbest. Bayağı serbest hem de hani. İstediğiniz gibi atın. Öyle serbest değil yani. Hatta serbestlik geçtim, üstüne para bile veririm.
Öldüm.
Boş ver ruhunu.
Bir dakika. Gidiyorum. Geldim.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Yine buradayım. Çok iyi.
Treasure! It's gone!
Hazineyi aldı.
Bu çocuğu.
Ya Jack. Allah canını almasın Jack.
Allah cızırtını vermesin Jack.
Change course! Change course! After that treasure! I gave her my word!
Tamam mı?
Ferimen çekil. Çekil Ferimen.
Geldi.
Bak geldi yine.
Aa çok da yakın geldi.
Oraya mı gideceğiz acaba?
Destroy them!
Yapmayın.
Yok ya, ne destroy'u?
Oo, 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 oo.
Konuşabiliriz.
Kraken geldi. Aha Jack düştü, Jack düştü.
<laughs> Abort mission.
Bir şey olmaz, öyle zaten
Jack
Abort.
o.
düştü. Hayır, Jack'in ardından atlayamıyorum. Jack düştü. Jack'i kurtarmak istiyordum. Kap kaptanım Jack düştü kaptan.
Çok hızlı gidiyor gemi ya.
Sparrow is lost.
And our enemy has the treasure in his grasp to fulfill his dark ambitions and lay siege to the Sea of Thieves.
Oyunun adı, oyunun adı.
Sparrow kayıp.
It's the waves.
Ha, birincisi bitti.
Evet, ben gidiyorum.
Tamam ben de gidiyorum.
A, bir şey oldu.
E, Buğra gidince biz de gitmi, gitmiş sayıldık.
Şey mi bu? Almanya savaşı kaybedince.
Hı.
Aha gemi var.
O zaman onları da indirelim.
A, bir şey oldu.
Bunlar düşman değil galiba.
Vuruyorlar.
Ha, sıkmasa mıydık?
Düşman değil mi? Biri bize sıktı sanki.
Bunlar dost da değil galiba. Bunlar ne?
Hayalet mi? Boş gemi o ya.
Hayalet gemi.
Gemiyi kullanan da yok ki.
Evet. Bir bence onlar hayalet gemi yani şey.
Yoksa o gemi bize hediye edilmiş bir şey miydi?
Birçok giden memnun ki yerinden.
<chuckles> Yapma, yapma. <laughs>
Çok seneler geçti. Çok. Kara göründü.
Gün doğuyor.
Aha dur. Pirates of the Caribbean çalacak. Onu hissettim.
Çalmayacak. Çal çalacak mı?
Vallahi Jack'i geç bulup test kaybettik.
Evet, güzel insandı. Ruhu şad olsun. Işıklar içinde uyusun.
Evet, böylelikle Jack'i kaybederek ilk chapter'ı bitirmiş olduk. Hadi Jack'in anısına şarkı çalalım. Bu Jack'e gelsin bu. Evet. Sonraki bölümlerde görüşelim. Bu maceraya devam edeceğiz arkadaşlar. Bye bye.